Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. ÖSYM sorarsa böyle sorar. Osmanlı Devleti gerileme dönemi, yani on sekizinci yüzyıldayız. Sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilmiş, ilk kez Hendesehane adı verilen Batı tarzı askeri okullar açılmış ve Avrupa mimarisinin ilk örneği olan Nuri Osmani Camii'nin inşasına başlanmıştır. Buna göre yukarıda söz edilen Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? A. üçüncü Ahmet, B. üçüncü Selim, C. birinci Mahmut, D. birinci Abdülhamit, E. üçüncü Mustafa. Değerli arkadaşlar, unutmuyorsunuz, Osmanlı Devleti Avrupa'nın üstünlüğünü ilk kez ne zaman kabul etmiştir dersek, Pasarofça Antlaşması sonrasında Avrupa'nın üstünlüğü ilk kez kabul ediliyor. Ve hatta ben hangi devre gireceğim? Lale devrine giriyoruz. Daha sonrasında ise Lale devri Patrona Halil İsyanı ile sona ermiş ve sonrasında Rusya'ya ödeyeceğimiz savaş tazminatı için Esam senetleri hazırlanmıştır. Esam senetlerini ilk kez hazırlatan üçüncü Mustafa iken yürürlüğe koyan ise birinci Abdülhamit olmuştur. Yine ilk kez Yeniçeri sayımını birinci Abdülhamit yaptırmış. Aynı zamanda ilk kez arkadaşlar ulufe alım satımını yasaklamış ve culus bahşişini kaldırmıştır. Yine modern tarzda, Avrupa tarzında bir ordu kuracak Nizam-ı Cedid Ocağı. Nizam-ı Cedid'i ise üçüncü Selim kurmuştur. üçüncü Selim'in kurduğu bu olay neye sebep olmuştur dersek, Napolyon'un Mısır seferi sırasında Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'u Nizam-ı Cedid ordusuyla durdurmuştur diyeceğiz. Unutmuyorsunuz, Nizam-ı Cedid'in ilk ve tek başarısı da arkadaşlar Akkad olaylarında Napolyon'u durdurmaktır. Peki sorumuzda bize neyi vermiş arkadaşlar? İlk kez Hendesehane adı verilen Batı tarzı askeri okul, yine barok tarzı Nuri Osmani Camisi'nin inşası dediği için doğru cevabımız ne olacak dersek C şıkkı, yani birinci Mahmut diyeceksiniz değerli arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.